Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Hadi bakalım. Şöyle herhangi bir hayatta kalmaya gittim. Ben dünya oluşturmuştum. Onu bir tek pek bir şey yapmadım. Şimdi konuları geri başka bir şey yapacağım. Onları değişik işte başka bir iş yapacağım. Yeniden oynayacağız gibi. Yeni dünya oluşturmak istemiyorum. Çok dünyamda olmuş. Şöyle şu an gelişmiştim ama artık bunlar olmayacak. Hepsini bir başka bir yer. Bunları da geri kırmayacağım. Şöyle dağıtalım her yere. Hatta şu denize koyalım burada. Koyulmuyor ki. Ha, köprü yapalım da. Şöyle geçelim. Evet, şuradan ben şöyle boğulmamam lazım. Ben bir çıkayım. Altta da balıklar var. Şöyle işte herhangi bir yerlere koyacağım ya arkadaşlar. Çok da uğraşmak istemiyorum. Ama uğraşacağım. Ama kaldım burada. Tabii ki bloklarımız işe yarar. Tamam da. Anam o ne? Ben şöyle. Şu bloklarımı ben bir harcayayım. Sonra şunları da atıyorum denize. Videonun yarısı böyle gitti maalesef. Evet. Ve başlıyoruz. Herkese merhaba. Aman bunu dedik. Şimdiki ilk başta odun kıracaktım ama koyun buldum. Buna yatak yapacağım. Ya da böyle yün çıktı, harika. Yünle yatak yapabilirim abi biraz. Şimdi odun kıracağız. Odun, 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 odun. Aslında burada bir sürü var da ben buradan kırmamayacağım. Nedense canım öyle dedi. Bunları kırmayacağız. Çalışma masam da vardı ama artık o da yok. Şimdi kıralım ve çalışma masası yapacağız. Baştan başladık videomuza. Hatta ilk önce adını unuttum. Şunun en çalışma masasıydı galiba. Onu yapacağız. Sonra biraz daha doğduğundan yapacağız. Kazma. Kazmayla taş kıracağız. Taşla kılıç falan yaparız. Oyunu bitirmeyi deneyeceğim. Ama bitiremeyeceğim galiba. Ben pek emin değilim. Çünkü Minecraft'ı tam bilmiyorum. Ama tabii oynuyorum.
Şimdi 6 tane daha yetmez ya da yetebilir. Aa bak şey de çıktı. Şöyle iyice bir yapalım. 24 tamam iyi. Şimdiki. Bununla şöyle yok olmaz. Ben düğme istemiyorum. Şuradan şöyle giyeceğim bunu. Buradan çalışma masası yapacağım. Tamam yeter. 20 kaldı. Şu an istemiyorum. Çalışma masamız güzel. Bu bulağa bakmayalım. Ve bu yakacağız. Aha koyun. Hemen şu yatak yapmamız lazım bizim. Gel buraya küçük kılıç yapsaydık ya. Ya ne güzel sıkışmıştı, çıkardım işte. Aslında hiç şey yapmak istemiyorum ama zorundayım yatak yapmak için. Anam geç oldu. Çabuk biraz önemsizce bir ev yapmam lazım benim. Şöyle takım sandığımın olduğu bir yeri hemen zamansızca değişik değişik yapacağım. Hemen çok küçük yapacağım. Çünkü çok zamanım yok. Daha doğrusu meşale de falan da yapmam lazım. Ev çok karanlık olacak ama yapacak hiçbir şey yok. Çabuk biraz acele etmem lazım. Hı. Tamam yeter bu kadar. Geniş olmasıyla uğraşmak istemiyorum. Şöyle. Çabuk hızlıca çim kıracağım dur. Birazcık hızlı olmamız lazım. Odun yapabilsek. Ben ne yapıyorum ya? Neyse şimdilik burada saklanayım. Hatta dur aklıma başka bir şey geldi. İyice küçük yapacağım maalesef. Şuradan şöyle bir tek çalışma masam ve beni alacağı bir yer. Evet.
Akşam oldu. Yeter bu kadar. Aha, bunlar düşüyordu onu. Yün koydum yanlışlıkla. Neyse, idare artık. Şimdi şu toprağı da boş var. Ben şunu yarın iyice bir şey toplayayım. Kendime bir ev yapayım da geceleri giyerim. Ay, uçmayı deniyorum tabii. Bunları geri kıracağım bu odunları. Sadece şimdilik bir idarelik yapacağım. Şöyle. Çalışma masam ayrı kaldı ama hiç sorun değil. Sabah olmasını bekleyeceğiz ama. Evet, şöyle karanlık, şimdi sabah olmasını bekleyeceğiz. Bizim yünlerimiz de orada kaldı. Şu yünleri kıralım da. Yanlış bir şey yaptım galiba. Arkadaşlar bunun için bir tane hile kullanacağım. Lütfen bunu şey yapın. Allah değilim. Şu evi düzeltmem lazım. Değişik bütün her şeyim şey oldu. Sadece bu seferlik. Öbüründe hiç yapmayacağım. Ve şimdi benim bir kazma yapmam lazım, kazma. Onun için çubuk yapacağım ilk önce. Ve şimdi masamıza gidelim biz. Ha, şöyle. Evet. Şimdi bir tane kazma yapacağım.
Bir adet kazma. Şimdi çıkalım. Şunları full kıyalım. Ay düştüm. Elimle kıyacağım. Elle daha hızlı oluyor bence. Şöyle ağaç kırıyormuş gibi kıyalım. Benim ev yapmam lazım. Şunları boş vereceğim. Gideceğim odun toplayacağım. Oradan bir sürü yapayım artık. Çıkalım. Benim küçük bir ev yapmam lazım. Birazcık toplayayım. Yatak da yapayım sonra. Birazcık odun toplayacağım. Şey yapmam lazım benim. Küçücük bir ev olsun yeter. Onun için iyice bir odun toplamam lazım. Bunun part 2'si de olacak. Şimdilik ev yapacağım. Kazma falan yapacağım. Evimizi yaptıktan sonra bitirelim. Çok şey yapma olmasını istemiyorum. Şöyle. Yeter bu kadar. Çok da istemiyorum büyük. Bu kadar da çok küçük istemiyorum böyle. Boş ver. Şu kumlardan toplamamız lazım bizim biraz. 5 tane kum harika, yeter şu anlık. Hatta şunu kıyalım. Allah, ne oldu be? Çıktık. Neyse, zaten bugünlük bu kadar yeter. Bunun part 2'sinde görüşürüz.